Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yap sizlerle neydi? Brawl Stars oynuyoruz. Birisi için oynuyorum bugün. Herhalde bugün şey yapmamız gerek. Rico ile oynayacağım ben bugün. Çünkü biraz şey yapmalıyız. Şuraya hemen etkinlikler alalım. Helal hesaplaşma çift olsun. Ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu engelliyor ama olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Ah, öldüm ya. Hadi hadi arkadaşım. Hadi be. Hadi o koltuğu alırsın. Hayır, kaç. Ben gelmeden dalma. Ben gelmeden dalma. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ben tarıyorum bunu. Ben tararım ben. Herkesi tararım. Miktarım çok yüksektir benim. Aa, öldüm. İnternet. Arkadaşlar video çok kısa olacak. Ama olsun, sizin için yapıyorum. Bir tane arkadaş video çekmemi istemiş. Onun için çekiyorum. Hemen. Gel Poco. Poco gel. Pro'ymuş. Adam yanlış yazmış burayı. Oğlum gel yanıma gel. Ölürsün. Mal mısın oğlum? Adamların yanına niye gidiyorsun? Bak ben tek kaldım. Oy! Arkadaşlar! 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 Arkadaşlar rekor! Rekor! Rekor kırdı. Arkadaşlar! Arkadaşlar o nasıl oldu? Vuramadı adam. Adamı fakeledim arkadaşlar.
He, parça nerede siyah poşetten oldu?
Arkadaşlar. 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 Sokacağım bunu. Sok diyorum. Savuracağım onu. Savuracağım. Yes. Koydum. Koydum. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Allah.
Hadi Poco. Poco. Hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Arkadaşlar çok güzel. Hadi, hadi Poco. Yendi be. Helal olsun be. Adamın dibi be. Bakayım kaç dakika olmuş. Bu kadar olmuş. Neydi? Neydi? 4 dakika sonra bitecek arkadaşlar. Çok çabuk bitmeyecek. Çünkü alanımda yer kalmadı. Alanımda yer kalmadığı için sizin için çekiyorum ama kanalım Samuray Adam. Siz de biliyorsunuzdur. Zaten biraz video atıyorum. Sizin için atıyorum yani. Biraz atıyorum. Böyle tırrış. Rico ile atıyorum sadece. Rico'yu çok sevdiğim için arkadaşlar. Rico tarıyor ya. Rico ile ben muhteşem oynuyorum arkadaşlar. Ben muhteşem oynuyorum Rico ile. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi. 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 Oh, hadi. Oo, koyduk. Hadi. Sen de kaçtın. Hadi bakalım. Hadi. Allah, nereye gidiyoruz? Dost, anam oyun boga sokuldu. Orada. Orada vur. Hadi oğlum yürüsene. Brrr. Ah öldü, ölüyorum sandım. Arkadaşlar, arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar. İkisi de orada saklanıyor bence. Ben diğerine gidiyorum. Kardeşim gibi. Bir yerde olabilir. Aha burada. Ay yazık be. Dur alanı ölsün, girme. Aa boga soktu. Aa! Dur öldüreyim ben. Brrr, koydum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şöyle koyuyorum. Neydi? 2 dakika kaldı bitmesine. Yani bir maç daha oynayacağım sizin için. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi. Ölürsem de kapatıyorum.
Poşetleri ben ayarladım orada, toparladım.
Evet arkadaşlar. Rico, Rico, Rico adamın köküdür. Bak bak bak. Bak bak bak. Sen kendi... Ay. Kaç kaç kaç. Zara git. Zara git de öl. Bak. Bak. Bak ölecek bak ölecek. Bak adamın sabrını bozuyor. Dedim sana Zara. Mal mısın Zara? Tamam arkadaşlar, bir tur daha oynayacağım. Bir tur daha oynayacağım. Sizin için bak. Sizin için diyorum. Bak 3 maç oynadım, şimdi 4 maç oynuyorum. Sizin, sizin, sizin. Her şey sizin için. Ben yani abi şunu çek. Abi şunu çek. Abi şunu çek. Ben çekerim. Çocuk bile deseniz ben çekerim. Zaten 7 yaşındayım. Video kanalım var. Oy koy. Arkadaşlar vuruyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar vuruyorum. Arkadaşlar. Ve şunlara tek atacağım. Atacağım bakalım. Tek at. Bul hadi, hadi bulum. Hadi. Hadi seni çok seviyorum. Oğlum salak vursana, git. Git ölme. Ay bu benim sabrımı bozdun. Sizin için bir daha oldum ya. Hep sizin için. Hep hep hep. Videoyu kapatacağım ama 8 dakika oldu olsun. 9 dakika olacak ve bitecek video. Sen orada kal. Ben kendim başıma ederim. Bu gerizekalılar mal ya. Oğlum alsana bunu. Aa ortaya gittim valla. Ortada çok şey olur ya. Dostluk maçına da girebilirim sizin için. Yani arkadaşımla girebilirim. Arkadaşımı çağırırım, sizinle de girebilirim yani. Siz benimle abi benimle girebilir misin derseniz ben girerim arkadaşlar. Zaten ben gerçek dünyada yaşıyorum. Evet arkadaşlar. Rey Primo diyor. Ve El Primo. El Primo. El Primo. Arkadaşlar burada yok. Nerede bu adam? Arkadaşlar. Aha gördüm. Aha gördüm. Vallahi billahi gördüm. Ne görsem de gördüm.
Samurayım ben. Abi neredesiniz? İsmim de Bartu. Ben o yüzden böyle yazdım. Ya şaka. İsmim. Abi neredesin? Oha. Oha, buraya saklanmış. Beceriksiz. Öl lan, öl lan. Koyarım sana, öl. Evet, kazandık. Arkadaşlar evet. Videomuz bu kadardı. Eğer eğlenmişsinizdir. Size çok diliyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.